Arkadaşlar sürpriz. Çok güzel uçan balon aldım. Bakın birisi Maşa ve Koca Ayı, diğeri de Kral Şakir. Bakalım hangisini Fatih Selim seçecek? Bebek hangisini alacak? Seçme hakkını ilk önce Fatih Selim'e vereceğim. Çünkü o abi, biliyorsunuz Yavuz Emre bebek. İlk önce abiler seçer. Ve burada da iki poşet dolusu oyuncak var. Şöyle kenarından birazcık şöyle bir ipucu alalım mı? Ta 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 ta. Bakın bakın bakın. Hii. Gördüğünüz gibi ipucu hemen ortaya çıktı. Bunlar Yavuz Emre için oyuncaklar. Çok güzel bebek oyuncakları var burada. Hadi balonlarımızı alalım gidelim. Zaten Yavuz Emre gelmeye başladı bile. Bekle Yavuz Emre, geliyorum, acele etme. Bak yola çıkmış geliyor minnoş. Senin için çok güzel oyuncaklar aldım annem. Abin sana şimdi bunların hepsini açacak, biliyor musun? Bak uçan balon. Ama önce abin seçmeli, tamam mı? Ay annem bana çok güzel oyuncaklar almış. Neler almış. Gel gel gel, hadi gel gidelim, şurada odanın ortasında bunları açalım. Uçan balonları Fatih Selim'e gösterelim. Fatih Selim. Fatih Selim uyuyor musun? Sürpriz var burada. Kıtı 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 benim oğluma kıtı kıtı. Bakalım Fatih Selim'i kaldıralım, uyansın. Ya oğlum uyansana. Fatih Selim, o zaman bebeğe seçtireceğim uçan balonları. Bak nasıl uyanacak şimdi. Bebek seçiyor oyuncakları. Fatih Selim sen seçmiyorsun. De.
Niye uykudan uyandırdın?
<laughs> Fatih Selim uykudan uyanmalısın çünkü iki poşet dolusu sürpriz var burada. Yavuz Emre açmaya başladı bile bak.
Bu benim.
Hangisini seçtin?
Bu benim.
Nasıl yani? Kral Şakir'i mi seçtin?
Evet.
Aa.
Aa, Kral Şakir'i seçti Fatih Selim.
Abin Kral Şakir'i almış Yavuz Emre.
Yavuz Emre sen de o zaman Koca Ayı ile Maşa'yı alıyorsun, tamam mı? Ama uçan balonlardan daha çok merak ettiğim şey bu poşetin içindekiler. Hadi bunları çıkartalım.
Hadi dökelim onları Yavuz Emre.
Fatih Selim oyuncakları merak etmiyor musun anneciğim? İki poşet dolusu oyuncağımız var.
Şunu dök bakalım babacığım, ne yapacak ya? Onları sonra çıkarırız.
Sonra onu yaparız.
Çıkar bakalım poşetin içerisinde.
Poşetin içerisinden ilk oyuncağımızı çıkartıyor Fatih Selim.
Bunu biliyorum arkadaşlar.
Evet, bizim oyun odamızın böyle bütün her yerini bu puzzle'larla kapladık arkadaşlar.
Arkadaşlar şurayı yaptık ama nereye yapacağız bunu da?
Eksik parçalar kalmıştı, onları tamamlayacağız. Yani Yavuz Emre'nin oyun odasının yerine yerleştirdiğimiz karolar. Onları biraz sonra beşiğin altına doğru yapıştıracağız, koyacağız daha doğrusu.
Açılmış ama bu.
Ay ne güzel oyuncaklar almışsınız abicim bana ya. Ama ben kağıtlarıyla oynamayı daha çok seviyorum.
Ama Yavuz Emre poşeti yeme.
Evet, onlar yenmez.
Kağıtlar yenir mi Yavuz Emre?
Bunlar kirli.
Evet. Hadi aç anneciğim öbürlerini.
Bak bu açık ama.
Ama bu oyuncak değil, bu abinin.
Onu açmayalım. Onu bırakalım, sonra döşeyeceğiz.
Bunu alabilir miyim? Bunu alabilir miyim? Bu abinin oyuncakı, senin değil. Ver bana.
Isırıyor bir de.
Aa, dizlerim çok kaşınıyor.
Bence torbayı dök. Sen torbayı dök. Onu ortaya koy.
Dizlerim kaşınıyor. Dizlerim çok kaşınıyor.
Bırakmayacak, bırakmayacak.
Bıraksana, bıraksana şunu.
Benim, benim, benim o, benim, benim.
Ya sen şunu bir bırak. Sana çok güzel oyuncaklar aldım. Ay sakla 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 Fatih Selim. Evet, sakladık. Oh be, sonunda sakladık.
Hayır. Şuraya koyalım.
Fatih Selim onu oraya saklıyor arkadaşlar. Beşiğin içine koydu. Yavuz Emre oradan alamayacak.
Şimdi.
Arkadaşlar bakın ne kadar güzel bir oyuncak aldık.
Bu bir dakika.
Bunun içine...
Bu yüzme.
Hayır, onun yüzme değil, yanlış biliyorsun. Bunun içine su dolduruyoruz.
Havuzda yüzecek.
Hayır, bir dinle. Bunun içerisine su dolduracağız.
Havuzda yüzebilir.
Bunun içerisindeki balıkları yakalayacak.
Oyun halısı olacak.
Yani oyun halısı gibi bir şey.
Ama suyun üstünde de üstünde durabilir.
Çok eğlenceli. Bilmiyorum hiç suyun üstünde kayar mı? Bilmiyorum. Hadi çıkartmaya devam edelim.
Waterfield.
Arkadaşlar çok fazla oyuncak var bunun içerisinde. Bakın şimdi neler çıkacak neler. Yavuz Emre bak.
Ben direkt döküyorum.
Yavaş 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 yok abisi. Wow çocuklar, oyuncaklar hepsi bir anda çıktı. Fatih Selim hepsini çıkardı. Poşetleri bana ver anneciğim. Şu poşetleri bir ortadan kaldıralım.
Bana ver. Kağıdı da ver oradan.
Yavuz Emre kutuları yemekle işe koyuldu.
Kağıdı da getireceğim.
Hemen zaten ilk işi kutuları yemek. Oyuncakları açmak yerine kutuları yemeyi tercih ediyor bu çocuk.
Evet.
Hadi gel bakalım şöyle oturalım şuraya güzelce.
Evet, şunu açalım mı arkadaşlar?
Bir getir bakalım, gösterelim önce ne almışım.
Bakın.
Bakın arkadaşlar, yumuşak arabalar. Yavuz Emre bunu kırılmaz, yumuşacık böyle çok güzel arabalar aldım ben oğluşuma.
Hadi açalım.
Yavuz Emre bir baksın bakalım beğenecek mi? Bak bakalım Yavuz Emre.
Tadına bak bakalım Yavuz Emre.
Ay ne güzel arabalar aldım sana anneciğim.
Yavuz Emre araba sürmeyi de öğrendi.
Beğendin mi? Hın diyor baksana, hın ne kadar güzelmiş arabalarım.
Bir dakika. Üstüne çıksın bir.
<laughs> Üstüne de çıkıyor. İçinden çıkartın bana bunları çabuk. Bırakın.
Ben çıkartırım, tamam.
Bırakın beni.
Ama o üstüne bindi zaten.
Bırak Yavuz Emre.
<laughs> Fatih Selim biz bu arada diğerlerine de bakalım, olur mu?
Olur.
Getir bakalım diğerlerinde ne varmış.
Aa.
Bak çok güzel bir araba daha.
Küçük bir tane otobüs.
Aa, otobüs aldım ben oğluma. Çok eğlenceli. Sür bakalım Fatih Selim.
Çek bırak.
Bakalım nasıl gidiyormuş görelim. Wow çocuklar nasıl gitti?
Wow, roket.
Roket gibi gitti. Yavuz Emre fark ettin mi? Sana aldığım araba roketmiş meğersem.
At bakalım onu.
Çok güzelmiş.
Wow, buraya kadar gidiyor hızla.
Ay ne güzel araba almışsınız bana abicim. Kaç tane araba aldınız böyle?
Düştü abisi. Bir şey yok.
Diğer oyuncakları da hadi gel Fatih Selim onları da gösterelim. Bakalım onların içerisinde neler varmış. Yavuz Emre'ye bakın, Yavuz Emre'ye. Arabaların üstüne çıktı. Bunları nasıl çıkartacağını düşünüyor.
Yavuz Emre arabasını aldı, yürüteç yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda tek hobisi bütün oyuncakları yürüteç yapmak. Diğer oyuncaklarımıza da bakalım.
Şurada ne var? Şurada.
Ne varmış bakalım. Çocuklar bakın. Ay üst üste konulmuş 3 tane araba. Ay ne kadar eğlenceli. Yavuz Emre bak burada da var. Çok güzel anneciğim, gel. Bak burada da bir tane daha var. Bu ne biliyor musunuz? Bak böyle çiçekler açıyor. Çiçek bahçesi gibi. Ay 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 hayvanlar da var burada. Bak bak bak.
Ama bunlar çıkmış.
Onların poşetleri çıkmış. Nerede acaba? Hay Allah. Arkada da bir balık var. Bir tane kaplumbağa, bir tane maymun, bir tane aslan. Sonra şu pembe olan ne Fatih Selim?
Bilmem.
Onu bilmiyor musun ya? Pembiş pembiş çok sevimli bir şey. Balık var. Bu da şu ne şu? Bu inekçik mi yoksa?
Evet.
Ha? Küçük sevimli bir inek varmış burada.
Aa, bunun kafası çıkıyor.
Aa, bozuk muymuş yoksa oyuncağımız?
Hayır.
Yapıştırılabilir mi acaba?
Kafası çıkabilen bir oyuncak.
Bak Yavuz Emre bunu tercih etti oyuncakların içerisinden.
O zaman
Görüyor musun? Fatih Selim bunu çok beğendi galiba.
Açalım mı?
Hadi aç Yavuz Emre. Abisi açsın ona.
hadi.
Biliyorsunuz abisinin görevi bütün oyuncakları Yavuz Emre için açmak. Ondan sonra ona nasıl oynanacağını öğretmek. Fatih Selim şimdi hayvanları açıyor. İçinde kaplumbağa, aslan, maymun var.
Şuradaki şeyi çıkartın.
Yavuz Emre hani maymun?
Babacığım kağıdı açarsan daha rahat açarsın. Kağıdı ikiye ayır.
Nerede maymun anne? Nerede maymun? Bak abin çıkarttı maymunu sana. Hiç beni duymuyor ki Yavuz Emre'nin işi çok zaten. Kendi halinde.
Arkadaşlar şunu çıkartmalıyız ki çıkabilir.
Çıkar bakalım. Ah işte bu da. Bak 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 bak.
Kaplumbağa.
Aslancık, maymuncuk. Ondan sonra kaplumbağacık.
Bunları dizelim mi?
Çok tatlılar. İneği de al anneciğim, yan yana koy bakalım. Çok güzel oyuncakları var oğlumun. Arkadaşlar bunların hepsini tek tek açacağız. Nasıl oyuncaklarmış, nasıl oynayacak Yavuz Emre?
6 tane burada hayvan var.
Bakalım görmek ister misiniz? O zaman bir sonraki videoya gidelim mi arkadaşlar?
Evet.
Orada açarken videolarını görmek isterseniz sizi diğer videomuza bekliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.